Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Yanımda Salih Mert var ve bu konseptimiz soru cevap. Sorulan soruları cevaplayacağız. Çünkü sorular çok birikti. <laughs> Kardeşim geldi ve gitti. Neyse. Şimdi ilk soruyla başlayalım mı?
O, evet.
En sevdiğim araba markası. Ben araba markasıyla pek takılmıyorum ama senin en sevdiğin araba markası?
BMW.
Ben araba markalarına takılmıyorum ama bana sorarsanız Volkswagen. En sevdiğin ülke. Bu dünyada sevilmeyecek bütün ülkeler olabilir ama sevilecek Azerbaycan dışından hiç sevilmeyen tek ülke olan ülke bence bu dünyadaki en iyi ülke. Türkiye. Sence?
En sevdiğim ülke Türkiye.
İkimizin de Türkiye.
Türkiye hariç olursa Almanya'yı seviyorum. Futbol için değil yani. İlla futbol olması gerekmiyor. Kardeşi ağlıyor arkadaşlar.
Evet.
İkinci soru.
Dur. Ama soruların kim olduğunu da söylemem lazım.
Üçüncü.
Birinci soruyu Artun Arslan sordu. İkinci soruyu Rüzgar Salmanoğlu sordu. Üçüncü soruyu da Aziz Ege Aslan sordu. Yani kendi kendime sordum. Baban teknik direktör mü?
Evet ama Kasımpaşa'daydı. Ama oradan ayrıldı herhalde, değil mi?
Evet.
Öyle biliyordum.
Oradan ayrıldı benim babam. Baban mı annem mi? Ya şu soruyu sormayın lan, sormayın, sormayın şu soruyu. Bakın bunu büyükler çok soruyor. Baba ile anne ayrıştırılmaz.
İkisi de eşittir.
Doğru.
Ben ikisini de eşit seviyorum.
Yine bunu Mert Hayırlı sordu.
İkisini de
Bu dördüncü soruyu. Şimdi beşinci soru. Bunu Deniz Ergün sordu.
şurada Saramam yazıyor.
Dur, bunu söyleme. Ona sorduk. Soru sorabilir misiniz?
Ben mi?
Hayır. Deniz Ergün'e sorduk. Soru sorabilir misiniz?
Ben mi soracağım onu?
Hayır. Burada yazan şeyi söyleyeceksin. Soru sorabilir misiniz? Deniz Ergün'ün söylediği şey.
Saramam mı?
Soru soramam.
He.
Soramam dedi kendileri.
Saramam.
Şimdi sen kimsin? <laughs> Çok komik bir soru aslında değil. Neyse.
Ben Baki Kertenkele. <laughs>
Ben de Mahmut Aslan. <laughs> 81 yaşındayım. Neyse. Bir sonraki soruya geçelim.
Senin adın Mahmut mu yazmışlar bu sefer?
<laughs> Bir şey diyeceğim. Sen kimsin sorusunu kim sorduğunu bilmiyoruz. Senin adın Mahmut mu sorusunda <laughs> sevgili Aras Aydın sordu. Selamlar, saygılar.
30'dan sonra hangi rakam gelir? Çok güzel bir rakam gelir.
<laughs>
<laughs>
3-1 toplamı. 3-1'i yan yana getirsek o yani 31 geliyor.
Ya söyleme, küfür o. Bir küfür falan gelmez, böyle çok güzel, çok güzel, hoş bir rakam gelir. <laughs> Sevgili...
30'dan bir önceki sayı deseydiniz keşke. 29 olurdu. Bir sonraki dediğiniz bitirdiniz.
Neyse, bunu Bartu Yanar sordu. Messi mi Ronaldo mu? Bunu Mert Hayırlı sordu. Ben Messi'ciyim, sen?
Ronaldo.
Mbappe mi Haaland mı? Ben Mbappe'yi daha seviyorum.
Hem Mbappe daha iyi hem de Mbappe'yi daha seviyorum. Haaland sadece bir yani çok fazla golü yok. Mbappe şu an daha iyi yani bana göre öyle. Size göre nasıl bilmiyorum ama bana göre Mbappe daha iyi.
Bir de ben araştırdım. FIFA'nın en iyi oyuncusu Mbappe'ymiş.
Doğru. Bak FIFA bile biliyor.
<laughs> Doğru. Hangi takımlısın? Ben Galatasaraylıyım şahsen. Sen?
Ben Beşiktaşlı. Ama babam beni doğuştan Beşiktaşlı yaptığı için takımı değiştiremiyorum.
Bu arada üst üste 4 soru sordu. Bu videoda tam 5 soru sordu Mert Hayırlı. Kendisine saygılar göndermek istiyorum. Mert Hayırlı şu soruları sormuştu. Baban mı, annen mi, Messi mi, Ronaldo mu, Mbappe mi, Haaland mı, hangi takımlısın, adın ne? Adın neye daha gelmedik, şimdi geldik.
Adın ne? Benim adım Osuran <laughs> Böcek. Arkadaşlar yeter artık, böyle soru mu olur ya?
<laughs>
Adımızı biliyorsunuz, bir de niye soruyorsunuz?
Evet.
Benim adım Salim Mert.
Bunun adı Salim Mert Kısa değildir. <laughs> Dur, gülmemek için burnumu kapattım. Bunun adı Salim Mert Kısa'dır. Pardon, bunun adı Salim Mert Kısa. Bunun adı Salim Mert. <laughs> Bunun adı Salim Mert Kısa değildir. <laughs>
LOL.
O süren kertenkeledir. Söyleyelim.
Baki osuran kertenkele.
Dur. Gülme.
Sıç.
<laughs> Adam osuruyor. Osura osura lol.
Sus, sus, sus. Aptal mısın değil misin bunu? Çok saygılı Arsen Efendi sordu. Zaten çok saygılı oldu. Aptal mısın değil misin sorusundan belli oluyor. Sen olsan ne cevap verirsin söyle. Aptal mısın değil misin? Değilim tabii. Bir şey söyleyeceğim kulaklarına.
Tamam.
YouTube'da ne kadar para var? Aslında 1000 aboneye gelene kadar para yok aslında ama 1000 aboneden sonra biraz para geliyor. Biraz dediğime bakmayın da biraz fazla para geliyor. Sıradaki sorumuz, neden YouTuber oldun? Bunu Egeka sordu. Egeka bir YouTube kanalı ben kurdum. Yani Egeka'ya yardım ettim bunu sorarken. Şöyle soru sormuş. Neden YouTuber oldun? Ben şunun için YouTuber oldum. Nedeni yok ama şimdi ben çok küçük yaşlarımda girdim buraya, kayıt yazıyordu. Ben dedim ki kesin paralıdır, yapmayayım dedim. Ondan sonra bir girdim. Bir saniyelik video çektim hemen. Pat diye beğenilmiş. Pat diye beğenilmiş değil de pat diye YouTube'a yayınlanmış. Ben de dedim ki o videoyu sileyim. Başka videolar yükleyeyim ama ondan sonra bir kere daha A diye bir saniyelik video çektim. Onu da neden çektiğimi açıklayayım. Arkadaşlar biz YouTuber'lar <laughs> görüntülenme almak için, beğeni almak için, yorum almak için çalışıyoruz. 1000 aboneden sonra para kazanmak için, işimiz olması için, yani ailemize bir katkımız olması için çalışıyoruz. Yani bu yüzden öyle bir video atmış olabilirim. Silerim.
Yani hem eğlencesi için hem de ailene para kazandırmak için diyor.
Evet.
Öbür soru ne?
Gay misin değil misin? Sen olsan ne cevap verirsin?
Nerede?
Ya tabii ki de gay değilim.
Arkadaşlar şöyle saçma sapık sapık şeyler sormayın.
<clears throat> Arkadaşlar
Şimdi bir şey diyeceğim. Sen gaysin bence kardeş. Sen niye bize gaysin diyorsun?
gay misin değil misin diye bir soru geldi. Bu yüzden.
İşte gay falan değilim. Evet, tabii kızlara da çok saygım vardır tabii. Kızlara da çok saygım vardır ama ben erkek hayatım boyunca erkek kaldım, erkek kalacağım.
Ben de. Yani bazı insanlar görüyorum kendilerini erkekten kıza çeviriyorlar. Şöyle kollarına pembe çanta, yeşil çanta, ne çantası takıyorlar, ruj sürüyorlar. Üzerine makyaj yapıyorlar. Kendisini kıza çeviriyor yani. Yani hem bunun günahı da var. Allah yaratmış demek ki onları insan olarak. Ama cinsiyet olarak yaratmış. Bunlar gerizekalı gibi neden cinsiyet değiştirsin ki? Hem günah oluyor hem boşu boşuna makyaj için paraları gidiyor yani. O yüzden biz değiştirmiyoruz. Biz gay değiliz yani.
Bir sonraki soruya geldik.
Gol sevinci.
Neden EGK video yüklemiyor? Evet, EGK'yı bir daha söylüyorum, ben kurdum. EGK video yüklemiyor çünkü annesi <laughs> videoları silmiş. Ayrıca bunu söylememi istedi EGK bu soruyu sorarken, çünkü bunu EGK sordu. Neden sordu diyecekseniz artık neden videolarını sildin diye sorulmasın diye demişti. Bir sonraki soru, gol sevincin var mı? Benim gol sevincim şöyle göstereyim. Dur şunu. Çekil Salih Mert. Şu halıyı da çekelim. Çünkü halı sarsılırsa göremeyebilirsiniz. Heh, tamam. Dur bekle. Benim gol sevincim bu.
Ha, Icardi'nin sevinci mi? Next.
Hayır, Icardi'nin sevinci değil. Şöyle. Bak. Zıplarken elimi böyle yapıyorum. Ondan sonra yere bu şekilde düşüyorum. Elimi böyle yaparak. Şöyle düşerken de bu şekilde düşüyorum. Böyle birinin ayağına kapılıyormuş gibi. Ondan sonra bacaklarımı açıyorum. Böyle yapıyorum ve böyle umut şey yapıyorum. Canım öğretmenimin kardeşime aldığı bir tane oyuncak var o. Öğretmenim derken kurs öğretmenim. Neyse. Fazla detaya girmeyeyim. Hadi otur. Salim Mert.
YouTube'da bir dakika. Şimdi videolarımızın, sorularımızın ve başka soru var mı? Başka soru var mı?
Var.
Var mı?
Bir dakika. Şunları sordular zaten. Hepsini sordunuz arkadaşlar, artık kalmadı.
Evet, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.
Hadi görüşürüz.